Merhaba arkadaşlar. Sonunda beklenen bahar geldi. Doğa ana geç de olsa sesimizi duydu. Hepimiz artık sıcak havaları özlemiştik. Bugün de hava çok güzel. Biz özellikle bir bahçedeyiz, parktayız. Hazır böyle güzel ışığı, havayı ve kuş seslerini bulmuşken sizinle birlikte bir video çekelim istedim. Peki konumuz ne olsun? Bu aralar en çok bana sorduğunuz bir şey, sınava bir ay kaldı. Ne yapmalıyım, nasıl çalışmalıyım? Şimdi bu bir aylık periyot aslında bizim için çok önemli. Çünkü sınavdaki puanımızın en belirleyici noktalarından birisi. Bu videoda neleri konu alacağım diye sorarsanız, deneme sıklığımız nasıl olmalı, branş denemeleri nasıl olmalı, net aralığımız nasıl olmalı ve deneme analizlerini nasıl yapmalıyım? Hadi birlikte bu konulara bakalım. Genel deneme sıklığımız nasıl olmalı? Genel denemeyi İki günde bir deneme, artık genel deneme çözmeye başlamalıyız. Yani haftada dört deneme olarak baz alabiliriz. Bundan önceki videolarda hatırlarsanız haftada iki deneme şeklinde konuşmuştuk. Ama artık sınava çok az kaldığı için haftada dört deneme, dört tane genel deneme söyleyelim. Ee, branş denemeleri ise her gün çözebilirsiniz. Çünkü branş denemesiyle zaman yönetiminizi daha da güçlendirmiş oluyorsunuz. Ayrıca ders bazlı eksiklerinizi görme açısından da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, genel denemelerde sadece denemeyi çözüp bir kenara koymayalım. Asıl sizi fen lisesine götürecek olan noktayı söylüyorum. Denemelerin analizleri. Çünkü denemeyi bir ihtiyaç listesi gibi alalım. Her zaman bunu söylüyorum. Denemeler sizin ihtiyaç listeniz olsun. Tıpkı bir pazara gitmeden önce, bir alışverişe gitmeden önce ne yaparız? Bir ihtiyaç listesi çıkartırız, değil mi? Evde dolapta ne yoksa onu eklemeye çalışırız. Denemeler de sizin bir sonraki haftanın eksikleri konusunda size işaret verir. O yüzden deneme analizlerini güzel yapmalısınız. Deneme analizlerini nasıl yaparım dersen, şimdi denemeni önüne almanı istiyorum ve yapamadığın konu, soru her neyse yeniden çözmeni istiyorum. Şıkları kapatarak yeniden çözmeye deneyelim ve orada kaçırdığımız detay nedir? Ben orada neyi tam olarak anlayamadım bir kendine sormalısın. Eğer tekrar yapamazsan bir hocandan destek almalısın. Hatta daha önceki videoda şunu söylemiştim. Benzer soruları yazmaya çalışmalısın. O sorunun benzerini sen yazacak olsan nasıl yazardın gibisinden kendine soruyla ilgili daha fazla detay vermelisin. Tamam, şimdi ben deneme analizimi yaptım. Denemeyi bir köşeye mi kaldırayım? Hayır. Haftada dört deneme diye konuşmuştuk ya, o zaman o denemeleri haftada bir gün tekrardan önüne almalısın. Yani dört denemeyi bir tekrar önüne al. Ben bu hafta hangi soruları yapamamıştım, üstünden de geçtim, bir yeniden bakayım. Haftada bir gün senin deneme analiz günün olsun, olur mu? Böylelikle ne yapıyorsun? Sınava dört hafta kala dört kere deneme analizi yapmış oluyorsun. Her birinde yeni bir soru bile öğrensen zaten bu senin dört tane netin demek. Öyle değil mi? Tamam, deneme analizini bir kenara bırakalım. Hop, bu tarafa doğru kaydım. Deneme analizini bir kenara bırakalım demiştik ve en önemli noktayı paylaşayım mı sizinle?
Genel tekrar yapmak. Geçen sene bazı öğrencilerim şu hataya düşmüştü. O yüzden size baştan düşmemeniz gerektiği konusunda uyarımı yapayım. Mesela e, genel tekrarı bütün derslerden yapmaya çalıştılar. Sınava bir ay kala hocam ben bütün dersleri yeniden tekrar edeceğim, böylelikle sınavda asla hata yapmayacağım düşüncesi sardı. Ama tabii ki bunu yetiştirmek, zamanla yarıştığınızda da unutmamanız gerekiyor. Yetiştirmek onlar için güç oldu. O yüzden sizden ricam bütün derslerin genel tekrarını yapmayınız lütfen. Sadece özellikle sürekli hata çıkardığınız bir konu varsa, örnek veriyorum, Fende basit makinalardan sürekli hata çıkarıyorsanız sadece basit makinaları tekrar edebilirsiniz. Veya matematikte sürekli hata çıkardığınız belli başlı konular varsa matematikte genel tekrar yapabiliriz. Ama sözel derslerde Türkçe, inkılap, İngilizce, din kültürü gibi derslerde genel tekrar bize çok zaman kaybettirir. Onun yerine o derslerde sadece ihtiyaç duyduğunuz konulara tekrar bakın. Ama matematikte genel tekrara ihtiyacın varsa onu baştan alabilirsin. Özellikle de çok sorunun çıktığı konuları tavsiye ederim. Son olarak şunu da değinmek istiyorum. Şimdi sınava bir ay kala biz biraz hassas oluyoruz. Yani moral ve motivasyonu açısından pamuk ipliğine bağlıyız. En ufak bir şey hemen bizi demoralize etmeye müsait. O yüzden sizden ricam, kendinize iyi hissetmediğinizde, canınız sıkkın olduğunda ya bu sınav ne olacak, bıktım artık diye kendinizi yemek yerine en sevdiğiniz arkadaşınızı arayıp sohbet edebilirsiniz. Eşinizi, dostunuzu, abinizi, ablanızı arayıp biraz şöyle kafanızı dağıtın. O sınav modundan çıkmaya çalışalım. Onun yerine birazcık onunla sohbet etmek veya sizin canınızı sıkan her konu, konu her neyse onu konuşmak emin olun size daha iyi gelecektir. Veya açıp bir video izleyin. Yani beş altı dakikalık bir video size zaman kaybettirmez. Onun yerine kafanızın birazcık da olsa dağılmasını sağlar. Yani kısacası toparlayacak olursam eğer, kafanız karıştığında, canınız sıkkın olduğunda, strese girdiğiniz zaman o stres yumağının içinde daha da dolanmak yerine çıkın bir on yumaktan, birazcık kendinizle zaman geçirin, video izleyin, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla on beş yirmi dakika hatta otuz dakika bile sohbet etseniz emin olun daha faydalı olacaktır. Kendinize en iyi siz gelirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her videomda söylüyorum. Benden bu kadar. Umarım son bir ayınız da mükemmel geçer ve sınavda herkes kalbindeki, içindeki hangi lise varsa onları kazanmış olur. Görüşmek üzere.